Samsun Canlı Haber ekibi olarak Alaçamlılara sorduk. Alaçam Belediye Başkanı'na mikrofon aracılığıyla ne söylemek isterdiniz? İşte cevaplar.
Çalışmalarından dolayı memnunum. Allah razı olsun. Çevre düzenlemesi de güzel. Tabii ki yeni başladı daha çevre düzenlemesi. İnşallah hayırlısı olacak.
Alaçam Belediye Başkanı'na Allah razı olsun diye söylüyoruz. İyi bir arkadaş, iyi bir çalışanı. Ne köyde ne hastada ulaşamadığı bir yeri bırakmıyor. Ben İstanbul'da Alaçamlar Dernek Başkanıyım. Belediyenin istişarelerimiz sürekli devam ediyor. Takip ediyoruz belediyeyi. Allah yardımcısı olsun diyoruz. Hizmetlerinden çok memnunuz. Cenazede, yolda, hastalıkta her şeyinden memnunuz.
Bir şey söylemek istemeye gerek yok. Şu anda çok iyi, çok güzel çalışıyor. Allah razı olsun, memnunuz.
Alaçam Belediye Başkanımız çalışıyor ama bizim buralara pek gelmiyorlar şu bu aralara, arka taraflara pek bakan yok. Başka bir şikayet yok, bilmiyorum ya. Haberim yok daha doğrusu. Ben şu ileride dükkanım var. Çavuşlara da izah ettim. Çöpçü arayı bile süpürmüyor. Bütün pislik orada. Başkanın haberi var mı yok bilmiyorum. Günahını da almayalım adamın yani.
Vallahi şu anda e, takdir ediyorum. Devamını diliyorum. Hoşuma gidiyor, hoşumuza da gidiyor diyebilirim. Bu hizmetlerin devamını bekliyoruz.
Şu anda köyümüzün suyu yok. O kadar. Suyumuz yok.
Vallahi ben başarıların devamını diliyorum. Bu zamana kadar gördüğüm belediye başkanının içinde kısa zamanda çok büyük işler yapan bir başkanımız. Kendisine başarılar diliyorum. Biz ondan memnunuz. Yaptıklarını destekliyoruz.
Belediye başkanımız çok iyi yani. Çalışıyor. Köylere çok hizmeti var. Ondan dolayı başkana teşekkür ediyorum.
Büyük iş yerleri açmalarını isterdim. Aracılık olup onlarla daha iyi imkanlar tanırlardı.